Çıplak Kral. Çok eskiden bir ülkede kendini beğenmiş bir kral yaşarmış. Giyimine kuşamına çok düşkün olan bu kral, kıyafetlerinden başka bir şey düşünmezmiş. Bir gün komşu ülke kralı ziyarete gelmek istediğini bildirmiş. Bizim kralın aklına ilk gelen karşılama törenine ne giyeceği olmuş. Hemen adamlarını çağırtıp, karşılama töreni çok güzel olmalı. Elbette ben de çok şık olmalıyım. Hemen bana dünyanın en iyi terzilerini bulun. En değerli kumaşları getirsinler. Törende giyeceğim elbisenin eşi benzeri olmamalı demiş. Kralın adamları dünyanın dört bir tarafına haber yollamışlar. En iyi terziler ellerindeki en güzel kumaşlarla saraya gelmişler. Kral hepsini tek tek huzuruna kabul etmiş. Ama getirilenlerin hiçbirini beğenmemiş. Çok daha güzel olmalı diyormuş durmadan. Günlerden bir gün saraya iki terzi gelmiş. Kralın huzuruna getirildiklerinde kral sormuş. Bunca terzi başaramadı. Neymiş bakalım sizin getirdikleriniz? Terziler, bizim getirdiklerimiz çok özel, saygıdeğer kralım demişler. Size öyle bir kumaş dokuyup öyle bir elbise dikeceğiz ki sizden önce hiçbir krala dikilmemiş olacak. Yalnız bir şartımız var. Giysiyi bitirene kadar kimse işimize karışmayacak. Bir de malzeme almak için 3 kese altın gerekli. Kral kabul etmiş terzilerin teklifini. Terziler de başlamışlar çalışmaya. Ertesi gün 3 kese daha altın istemişler. Kral altınları göndermiş hemen. Terziler çalışmaya devam etmişler. Aradan günler geçmiş. Kral terzilerin dokuduğu kumaşı merak etmiş. Odanın kapısını açıp içeri girmiş. Terzinin biri tezgahın başında oturmuş, bir ileri bir geri ellerini tezgahın üzerinde gezdiriyormuş. Diğeri ise sanki bir kumaşa iğne batırıp çıkarıyormuş gibi boşlukta elini bir kaldırıyor bir indiriyormuş. Kral çok şaşırmış. Bunca zamandır boş mu oturuyorsunuz? Bunun için mi size kese kese altın veriyorum demiş. Terziler, saygıdeğer kralım, bu kumaşı sadece akıllılar görebilir. Bakın ne kadar güzel oldu. Herkes size imrenerek bakacak. Komşu ülkenin kralı da kıskançlığından çatlayacak demişler. Kral aptal olduğu düşünülmesin diye kumaşı görüyormuş gibi yapmış. Terzilere kolay gelsin diyerek odadan çıkmış. Bütün sarayda kulaktan kulağa bir söylentidir yayılmış. Herkes birbirine, biliyor musun, kralın törende giyeceği kıyafeti yalnızca akıllılar görebiliyormuş diyormuş. Bu söylenti halk arasında da hızla yayılmış. Halk tören gününü merakla beklemeye başlamış.
Aradan günler geçmiş. Tören günü gelmiş çatmış. Halk saray meydanında toplanmış. Misafir kral da yerini almış. Kendini beğenmiş kral da terzilerin odasında kıyafetini giymeye çalışıyormuş. Terziler kralı çırılçıplak soymuşlar. Sonra da diktiklerini iddia ettikleri, sadece akıllıların görebileceğini söyledikleri giysiyi giydirir gibi yapmışlar. Bir yandan da aman efendim ne kadar muhteşemsiniz, herkes size hayran olacak, çok yakıştı saygıdeğer kralım gibi övgüler yağdırıyorlarmış. Kral aynada çıplak vücudunu görmesine rağmen terzilere elinize sağlık, harika olmuş, bunun için size 5 kese altın veriyorum demiş. Saray meydanındaki halkın sabırsızlığı artmaya başlamış. Derken kral meydanda görünmüş. Kral çırılçıplakmış ama kimse ses çıkaramamış. Çünkü herkes kendisine aptal denmesinden çekiniyormuş. Büyük bir sessizlik çökmüş meydana. Kral böbürlenerek tahtına doğru yürürken kalabalığın içinden bir ses yükselmiş. Küçük bir çocuk avazı çıktığı kadar bağırıyormuş. Kral çıplak! Kral çıplak! Çocuklar için başkalarının ne düşündüğü hiç önemli değildir. Bu yüzden gördüklerini hemen söyleyebilirler. Terziler bunu düşünememişler. Meydandan kahkahalar duyulmaya başlayınca iki uyanık terzi oradan hemen uzaklaşmışlar. Kalabalıktan kral çıplak sesleri alaycı kahkahalara karışıyormuş. Kral ise çok utanmış. Bir daha halkın içine çıkamamış. Kendini